Değerli arkadaşlar, şimdi aracımızı test için biniyoruz bakalım hayırlısıyla. Tiggo modeli elektrikli. Arkadaşlar aracımıza bindik, çalıştırıyoruz bakalım. Evet. Meltem Hanım, ne gibi özellikleri var? Size zahmet bir anlatıverin bakalım.
Aracımızda kör nokta uyarı sistemi, trafikte sürüş asistanı, akıllı fren sistemi, kaza önleyici sistem, çoklu önleyici sistem. Göründüğü gibi üç yüz altmış derece görüş kamerası var. Ekranı bu şekilde kaydırabilirsiniz. Şu parktan çıksın, o şekilde göstereyim daha net olması için. Şöyle ön konsolu da göstereyim. Vites bu şekilde. Buradan multimedya ekranı açılır, kapanır. E, A V M olarak görülen yer bu kamera ekranının açılması için dar yollarda çok fazla işe yarıyor. Onun dışında şurada mod yazan yerde sürüş modları ayarlanıyor. Eco, Comfort, e, ve Sport şeyleri var. Şu an çok özür dilerim. Normal, Eco ve Sport sürüş modları var. Şu an normalde gidiyoruz. Ekran bu şekilde. Şuradan bastığınızda ekrana gelecek. Ekranı bu şekilde kaydırabiliyorsunuz. Abi, oradan direksiyon üzerinden de kontrol etme imkanınız bulunuyor.
Evet.
Her şeyi müziğin sesini açıp kısabiliyorsunuz. Aramalarınızı oradan yönlendirebiliyorsunuz. Ekranlarınız bu şekilde duruyor. Ee, buradan araba ayarları da olabilir. Yine ekranda da araba ayarlarını ayarlayabileceğiniz, e, yer bulunuyor. Her şekilde görebilirsiniz burada. İşte aydınlatma ayarlarını tıkladığınızda şuradaki aydınlatma renklerine kadar renk, rengarenk de seçebiliyorsunuz. Ee, sürüş asistanı ayarları, işte açık kapı uyarısı, uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi, yani bunların tamamını kendiniz açıp kendiniz kapatabiliyorsunuz burada. Kendi isteğinize göre de ambiyans aydınlatmasını, parlaklığını, rengini, sürüş modlarının ne renk gözükmesini istediğinizi bu ekrandan ayarlarsınız. Yani dokunmatiği bu şekilde. Araç bilgisi olan yerde de şunları da gösterelim. Bu şekilde görebilirsiniz. Bu da klima ayarları. Buradan hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Zaten çift bölgeli otomatik klima var. Klima ekranı bu şekilde. Koltuk ısıtması, koltuk soğutması kademeli olarak olur. Yani burada şu an en yüksek seviyede.
Şuradan teke düşürürsünüz. Sonrasında da kapatırsınız. Soğutma da aynı şekilde. Üzerinize bastığınızda bu ekranı da kontrol edebiliyorsunuz. Buradan açıp kapatıyorsunuz. Bastığınızda açılır. Yine herkes kendi tarafının klimasının sıcaklığını ve soğukluğunu istediği gibi ayarlayabiliyor. Buradan yine sizi göstereyim sürerken.
Evet, evet değerli arkadaşlar. Aracımız gayet konforlu ve çok harika bir araç. Değişik bir özellikleri de var. Yoldan çıktığınızda sizi yola geri döndürme gibi bir güzel özelliği de ilave edilmiş. Gayet başarılı. Görüş açısı çok güzel, çok harika bir araç. Donanım olarak zaten full.
Excellent'ın da bu şekilde tava koltuklar mevcut. Bir düşük paketinde, yani orta paketinde siyah deri koltukları var. Ee, şuradan hemen şuradakileri de göstereyim. Burada bir on iki V güç, güç çıkışı var. Şoför tarafından girdiğinizde de iki tane U S B girişi mevcut. Aynı şekilde arka koltuklar içinde iki tane U S B girişi ve çift bölgeli otomatik klimayı görürsünüz. Aktif gergeli emniyet kemerleri, sonrasında Isofix bağlantısı bulunuyor. Akıllı şarj özelliği var. Ee, buradan sunroof'un perdesini kaldırabiliyorsunuz. Ee, bir kere tıkladığınızda yarısına kadar açılır. Bir daha yaptığınızda sonuna kadar açılır. Şuradaki düğmeyle de üst sunroof'u açabiliyoruz. Arkaya kadar açılıyor. Sunroof'umuzda sesli komut sistemi mevcut. Şuna tıkladığınızda sesli komut sistemi çalışır.
I'm listening.
Open the window.
Opening window.
Bu şekilde.
Evet, konuşmayla da camları açabiliyor. Ne güzel.
What's up?
Close the window.
Closing window.
Bu şekilde. Yani basit bir İngilizceyle de halledebiliyorsunuz.
Evet, ekranda da sinyal verdiğimiz alan gösteriyor panoramik olarak.
Ee, yani şunun üzerine tıkladığınızda, şuraları tıkladığınızda da her yere gelir ekranı ya da uğraşmak istemiyorum derseniz elinizi bu şekilde çevirdiğinizde olur. Buralardan da ekranda istediğiniz bölgeyi görme imkanı sağlar.
Evet. Gayet e, güzel, harika bir araç değerli arkadaşlar. Fiyatı nerelerdeydi ortalama?
Liste satış fiyatı üzerinden söyleyeyim. Kampanyalı fiyatlarıyla ilgili olarak tabi pazarlık payı da her bayide olduğu gibi bulunuyor. bir altı yüz kırk bunun e, liste satış fiyatı. Altının yani luxury paketinin de bir dört yüz doksan beş şu anda.
Evet.
Yani yüz bin liraya kadar takas desteği bulunuyor. E, tabii burada indirimler de oluyor. Araçtan araca değişebilecek. iki yüz elli bin lira sıfır faiz on iki ay vadeli kredisi de bulunuyor.
Evet, gayet güzel bir özellikle.
Finansal açıdan da yardımcı oluyorlar yani.
Tabii bir de yani aslında bakıldığında kendi muadilleri şu anda Tiggo sekizin bu doluluktaki bir araç iki buçuk üç milyon. Ya zaten markanın kendi düzenlediği fiyat bir altı yüz kırkta kampanyalı fiyat gibi olduğu için gayet avantajlı.
Evet. Evet, evet. Şuradaki hafızalar aynanın mı koltukların?
Evet, o da hafız, hayır, koltukların orada bir, iki, üç, üç kişiye kadar ayarlayabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ayarladıktan sonra gelip oraya bastığınızda koltuğa sizin kime göre ayarladıysanız artık ona göre kendisini o konuma getiriyor.
Evet. Kalkış falan gayet güzel.
Evet.
Başarılı bir araç. Nereye koyalım? Şuraya koyalım.
Şöyle.
Evet. Bu tarafa.
Hemen park yaparken de şöyle gö- gösterelim size.
Evet.
Yani en büyük avantajlarından biri de camı, pencereyi, sunroof'u açık unuttuğunuzda araç kendini kilitlediğinde zaten otomatikman hepsini kapatıyor.
İleri mi?
Uzaktan, yok burası yeterli.
Heh, tamam.
Uzaktan çalıştırma özelliği de olduğu için e, klimayın hangisine bıraktıysanız orada şey yapar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kapattığınızda kendisini otomatikman parka alacak o zaten.
Evet, durur mu? Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Meltem Hanım'a yardımları için teşekkür ederiz. Aracımız çok güzel. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.